Güneydoğu'daki büyük deprem sebebiyle insanlar konutsuz kaldığı için bir yere, yakın bir yere hücum etmek durumundalar. Kiralar da 3 bin liradan 10 lira, 15 bin liraya çıkmış gibi görünüyor.
Kur, pandemi, mülteciler derken şimdi de yaşanan deprem göçüyle kira fiyatları kontrolden çıktı. Akıllara geçmişte benzer sorunlar yaşayan ülkelerin aldığı çözüm yolları geldi. Bu yöntemlerden biri Avusturya ya da Hollanda modeli olarak bilinen evlerin niteliğine ve bulunduğu bölgeye göre kiralara sınırlama getirilmesi. Gayrimenkul Hukuku Enstitüsü Başkanı Avukat Ali Yüksel, TGRT Haber'de bu konuya değindi. Kira kontratı yaparken fiyatta bir sınırlamanın söz konusu olabileceğini söyledi.
Acil durumda uzun vadeli politikalar değil, kısa süreli hemen çözecek, sokaktaki insanı yerleştirecek çözümler gerekiyor. Dolayısıyla burada yasaya bir madde ekleyerek ya da olağanüstü hal sebebiyle bir madde eklenerek kira kontratlarında sözleşme yaparken bir sınırlama söz konusu olabilir. Bunun altyapısı var mı peki? Yasalarda var.
Avusturya ya da Hollanda modeline uygun yasanın olduğunu söyledi. Kira tespitinin mümkün olduğunu belirtti.
Geçen sene yürürlüğe giren değerli konut vergisi kanunumuz var. Emlak vergisi yasasına giren bir madde bu. Değerli konut vergisinde de sokak sokak, bina bina rayiç tespiti yaparak devletin ilgili birimleri daire sahiplerine, değerli konut olan kişilere belli bir oranda vergi tahakkuk ettiriyorlar. Dolayısıyla aslında elimizde bir ölçü var. Yani burada sokak sokak, bina bina emlak vergisi değerler olduğuna göre hemen hızlıca bunun bir adım ötesi kira değeri tespiti yapılması mümkün.